Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Vakit buldukça Accent Blue ile ilgili videolarımız gelecek arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Accent Blue'nun termostatı ile ilgili bir video yapmak istedim. Şuradan radyatör kapağımız, radyatörün üst hortumunu takip ettiğimizde şuradan geçiyor. Arkadan dolanıyor ve şurada altta bir parça var. Radyatör üst hortumunun girmiş olduğu parça. Şöyle de gösterebilirim. Evet. Mutlaka herkes rahatlıkla görmüştür. Accent Blue'nun termostatı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar termostat ne işe yarıyor? Bütün araçlarda ve diğer bütün makine sistemlerinde diyelim. Araçlarda kullanılıyor. Her şeyde, birçok şeyde kullanılıyor arkadaşlar. Motorlarda kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar termostat en basit şekilde suyu açıp kapatan bir vana, bir valf diyebiliriz. Ardından da motorun soğutma ve ısıtma sistemini kontrol altında tutan bir valf parça diyebiliriz. Çok basit bir parçadır ama çok mühim bir parçadır. Öyle de diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi termostatın açık ve kapalı kalma olayı vardır arkadaşlar. Motorun ilk çalışma esnasında termostatın açık veya kapalı olma olasılığı bayağı vardır arkadaşlar. Şöyle diyelim, eğer ki açık kalırsa motor ilk çalışmaya başladığında alttaki kayışımız, krank kasnağımız hareket edecek ve devir daimimiz hareket etmeye, kayış sayesinde hareket etmeye başlayacak. Başladığında sistemde, radyatörümüzde, aşağıda radyatör fanımız, fanın arkasında radyatörümüz hareket içindeki su açık kaldığı için radyatörden direkt motora basılacaktır arkadaşlar. Bu basılmada açık kalma olayıdır. Yani termostat kendini kapatmamıştır ve açık kalmıştır. Radyatördeki buz gibi suyu motora basmıştır. Bu şu mevsimde hani sıcak yaz aylarındayız. Haziran ayındayız. Burada pek etkilemez de kışın aracımıza büyük zararlar verebilir arkadaşlar. Kışın tehlikelidir. Yani açık kalması bayağı bir tehlikelidir. Kapalı kaldığı kadar da diyelim. Eğer kapalı kalırsa da arkadaşlar motor hararet yapacaktır. O da yine söylediğim gibi motoru ilk çalıştırdığımızda kayışımız hareket edecek. Devir daimimiz hareket edecek ama termostat çalışmadığı için radyatörümüzdeki motor ısınacak ve radyatörümüzdeki su motora gidemeyecek. Gidemeyeceği için de araç hararet yapacaktır arkadaşlar. Anında motoru kapatıp seyir esnasındaysak arabayı, motoru yine kapatıp arabayı frene basmadan rüzgarın salımına, arabanın gidişatına bırakmak lazım ve biraz sonra durmak lazım arkadaşlar. Aslında hararet konusuna da geleceğim. Videoyu fazla uzatmayalım. Arkadaşlar termostat arızası nasıl anlaşılır ondan da bahsedelim. Termostat arızası nasıl anlaşılır dediğimizde arkadaşlar motorda eğer ki açık kalırsa motor soğuk çalışacağı için performans düşüklüğü başlayacaktır arkadaşlar. Ve hararet göstergesinde içeride, orayı göstermeye lüzum görmüyorum. Hararet göstergesinde motorun harareti oynayacaktır arkadaşlar. Yükselebilir. Yani eğer açık kalırsa hararet hiç çıkmayacaktır. Eğer kapalı kalırsa motor hararet yapacaktır. Tehlikeli bir durumdur. Allah kimsenin başına vermesin. Kaloriferimiz mutlaka her zamanki olduğu gibi soğuk üfleyecektir. Çünkü termostat atmacağı için su devir yapmayacağı için kalorifer sıcak suyu kullanamayacaktır arkadaşlar. Yakıtta mutlaka artış olacaktır arkadaşlar. Çünkü motor eğer yine bu açık kalma olayında yakıt artacaktır arkadaşlar. Çünkü motor sıcak çalışırsa normal çalışma sistemini kullanıyor demektir. Çünkü her motorun sıcaklığa ihtiyacı vardır. Ama soğuk çalışırsa, termostat açık kalmış ise motor soğuk çalışacağı için çiğ yakıt kokusu ve yakıt artışı, zengin karışım olacaktır arkadaşlar. Ve buralardaki sızıntılar termostat arızası için kontrol edilmesi gereken parçalardır arkadaşlar. Bütün boğazlar. Burada hani söküp her yeri gösteremiyorum ama tabii ki boğaz kelebeğinin altından egzoz gazının çıkaraktan EGR var, EGR'ye, EGR'de soğutulmak için yine tabii ki motor suyunu kullanmaktadır. Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Buradaki sızıntılar, her şey kontrol edilmesi gerekir. Çünkü motorun, onu da belirtelim, motorun ideal çalışma sıcaklığı arkadaşlar 70 ile 90 derecesi arası diyoruz. Ayrıyeten de termostatı araçlarından söktürenler var. Şu bir gerçektir, araçtan sökülmemelidir. Bulunduğu bölge yalnız çok önemlidir.
Mesela ben çölde bu arabanın termostatını sökerim arkadaşlar. 50 derecenin altına inmiyor. Geceleri de 30 derecenin altına da düşmüyor zaten. Yanıyor. O gibi durumları da göz önünde bulundurmak lazım. Accent Blue'nuza iyi bakın. Videoyu sonlandırıyorum. 5-6 dakikalık bir video oldu. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar.